Oh, shit. You know what? Fuck this.
Fucking crazy.
Hey, girl.
I don't need another lecture.
We need to talk.
I'm walking upstairs. What the fuck do you want from me?
I don't like nobody playing on my phone. She a fucking klepto.
YouTube'daki canlı yayınıma gel bak, GTA 5'te ne yapıyorum.
Okey. Kanalın ismini söyle.
Abone değil misiniz? GTA 5'te bir şey yaz diye.
Kepçükler.
Şey yaz, total shoot. Total shot.
Küçükler.
Ha?
Ne?
Total Shot.
Ne?
Kanalın ismi Total Ş bak Total SHOOT.
Tamam geldim geldim tamam. Geldim lan geldim tamam.
Bakayım. Geldim mi yayına?
Geldim.
Ne yapıyorum şu anda mesela? Görüyorsun abi.
Olduğun yerde duruyorsun. Karşında güneş var.
Bir dakika bak izle bak şimdi ne yapacağım bir dakika. Ön kaldıracağım bak şimdi. Oo!
Look the fuck out.
Bak bak arka kaldıracağım şimdi bak bak. Allah! <laughs> Oğlum çok eğlenceli.
Come on, move.
Bak bak. Ondan sonra
Açmıştın ya bir daha uçsana.
ha?
Uçma hilesi açmıştın ya uçsana.
Uçma hilesi değil, süper zıplama hilesi.
He.
Bak şimdi arka kaldıracağım. Allah!
BMX uçuyorum falan demiştin ya.
Ha?
BMX uçuyorum falan demiştin.
Ha, bug oldu. BMX'in içine girdim. Bildiğim BMX ile beraber gidiyordum.
Bana sesin ilk kez geliyor.
Ne?
Bana sesin ilk kez geliyor. Hem yayından hem WhatsApp'tan.
İyi yayından izle o zaman. Chatten yazarsın.
Okey.
Ne kadar izlersin yayını?
Bilmem.
Çıkacağın zaman chat'e yazarsın.
Okey.
Şimdi BMX hilesini açalım. Oha, iki kişi girdi yayına. Şöyle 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 şöyle. <laughs> Kadına vurdum yanlışlıkla. Dur. Şimdi bir ön kaldıralım. Hoppa. Ondan sonra şuradan bir oy oy ananı sikeyim ya. <laughs> Ya. Oğlum çok güzeldi. Stunt yapıyordum da düştüm. Merdivenler de çok güzel stunt yapılıyor. Arka kaldırarak ananı ama.
Geri geri gidelim. Şimdi hop bir dakika hop. İlla düz yolda kaldıracağım ya.
You're looking good.
Olmadı.
What? That is not.
Şöyle şurada bir dakika biraz hızlanalım. Hop. Tamam. Ben böyle 10 dakika giderim. Bir yere çarpmazsam. Arkayı da şeyden kaldırıyorum. Ön frenle kaldırıyorum da ön frene basılı tutmak gerekiyor. Duruyor o yüzden. Şöyle gidiyorum çok az bir vakitte. Ama İnşallah onun bir taktiği vardır ya. Arka kaldırmak çok eğlenceli. Şöyle daha kaydırmayı denemedim. Kaydırmayı deneyeyim. Uy, kaydırma. Dur şuradan kayayım. Bildiğin gerçek hayat bisiklet ya. Ananın. Dur BMX'le şuradan atlayayım. Uf. Adamın keltoşuna değdirdim lastiği, kaçtım. Bir şey yapak ya. Bir tane daha bisiklet vardı. Ondan bir sipariş vereyim ben. Ondan daha zor ön kaldırılıyor da daha eğlenceli. Dur. Onu bir sipariş vereyim. Garaja gidin. Garaja kadar ön kaldırarak gitmeye çalışacağım. Aa şu bisiklet. Aa bu. Scorcher mi? Öyle bir şey.
Well, let's see what that looks like when it get here.
Sen yayının kalitesi iyi mi? Bir söylesene chatten. Chatten söyle yayının kalitesi nasıl? O mesaj gelmedi hala. Eser hello. Okey. Böyle de ön kaldırabiliyorum ben. Bak zıplayarak da ön kaldırılıyor. Şöyle.
I'm DJing on Friday.
Ah, böyle. Ama ön frene basıp da yön tuşunu arkaya getirince daha kolay oluyor. Ön kaldırayım şöyle bir. Ay arka kaldırayım. Şuradan bir ablanın kafasına zıplayayım. Bak şimdi full ön kaldıracağım. İnşallah düşmem. Bismillah.
Dön dön dön. Yürü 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 yürü. Yürü hadi. Hadi başarabilirsin. Hadi. Başarabilirsin. Hadi. Aa. Hayır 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 hayır. Hayır. Aa. Ya uf ya. Ana. Arabanın üstünden atlayacaktım, fail oldu. Şöyle bir ön kaldırayım bakayım.
I should have
Ha, şunun üstüne atlayayım. Ah olmadı ya. Nişan aldım.
Look me in the ass.
Keşke ön kaldırma gibi de arka kaldırması nasip olsaydı şöyle.
We're looking at Tuesday, right?
Sen yayından çıkma. Sakın. Niye?
You ain't straight, fool.
Lan niye çıkıyorsun?
Get the fuck out of here.
Hala mesaj gelmedi chat'e.
These kicks is fly as fuck, ain't
Somebody wants to me the world. Pelçik. O ne lan? Pelçik ne ama?
Hey, girl.
Bir çıkma, son kez bisikletlerini kaldırayım. Yeni bisikletle çıkarsın. Bak şimdi. Nerede o? Aha burada. Şu diğer yeşil bisiklet daha güzel de onun önünü kaldırmıyor ya. O hız olarak daha iyi. Garajdan çıkalım şöyle. Ya, düz alan bulak. YouTube'dan baktım. Bu da şey yapıyorlar. Dur nasıldı? Nasıl ya? Şöyle mi yapayım? Aynen aynen aynen. <laughs> Ya.
No, this ain't a gold postal office.
Dur. Hadi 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 hadi. Dur. Bunlar şey ya. Ön frenle şey yapılmıyor. Kaldırılmıyor galiba arka frenle. Bunu direkt böyle zıplayacaksın. Ondan sonra böyle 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 böyle. Oy.
Bitch ass bullshit.
Çok iyi ya. Dur.
I'm okay. Just running some errands while I have a little free time on my hands.
Zıplayayım. Zıplasana çocuk. Heh. Zıpla ne bu? Ha. Zıpla lan. Zıplasana ha.
Hey, fuck off, Buster.
Unreal.
Bunu ön kaldırmak zor.
About to meet up with...
Nigga punch.
Who you think you fighting, fool?
Nigga vs nigga. Ananın amı. <laughs>
Oh, man.
Yo, yo, yo. Slow the fuck down.
Ah.
Well, knock me over with a pebble. Your cat.
What up, my G?
I'm about to
Dul Franklin. Bakire Franklin.
Oh, no.
Ananın amı ya. Of. Hayır. Bisikletim.
Oh, shit.
Ben sana para verdim. Sakın ölme.
What in the hell? Whoa, what?
Güzel ya. Bu bisikletle ön kaldırmak zor. Bu aynı benim bisiklet gibi. Amortisörleri falan var. Ananın amı var. Tövbe tövbe. <laughs> Para verdim, bisiklet gitti. Ama bizim Franklin'de bol para var. Hemen BMX hilesini açayım şuradan. Sağ sağ sol sol sağ sol kare yuvarlak üçgen R1 L2. Heh. Geldi. Şimdi şundan bir ön kaldırayım. Kalksana ama BMX'e. Heh. Aa! Şimdi arka kaldıracağım. Bismillah, inşallah başarılı olur. Yayında bir kişi var, 11 tane chat şeyi var. O da boş mesaj. Şunun üstünden bir zıplayayım. Hoppa.
Abi arka freni şöyle. Aa, görev. Hadi bisikletle o görevi yapalım. O adam tehdit ediyorlar.
Jesus, H, you're a moron. What are we gonna do?
Adam tehdit ediyorlar. Bir dakika. Ben bu işe karışmazsam şerefsizim.
Getaway car? I cannot believe this. I cannot.
Boom. Boom.
You punk ass bitches done now.
Ah. Ben o adama bulaşmayacaktım.
No way.
Thank you for dealing with those punks. The police do nothing around.
You ain't got no class.
Oh, crap! Hey, whatever. Oh, shit!
Jesus Christ.
Damn! I ain't dealing with your shit! Take him down! Holy shit! Shit! Welfare trash!
Yeah. Oh, Lord. My homies.
Hey, you act like you can't count. Hey, what's up? How you doing? Hey, boo.
Oh, shit! Damn crap!
Yeah, fuck you!
Almighty!
Bitch, you got my calling me. Why?
What the shit?
Oh, for real?
Whoa.
Polis bey. At the
Hey, what's going on, brother?
We spend most of
No way.
we spend most
Oh, man.
Demek öyle ha BMX. Demek öyle ha BMX. Senin gibi BMX'in. Dupa dupa dubari ananın amına. Böyle BMX'in amına. Dupa dupa dubari du. I can love body do. Dupa dupa dubari du. I can love this body do. Dupa dupa dubari do. I can love this body do. Dupa dupa dubari do.
Something don't feel too good.
Canlı yayınıma kalp atmayı, yorum atmayı, göt atmayı, pipi atmayı, taşak atmayı unutmayın. Bay bay. İlk canlı yayında bu da. Onu da kapatıyorum. Hadi bay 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 bay.